Bu yolsuzluklar unutuldu mu? AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki büyük vurgunu. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde vakıflara verilen taşınmazların tam listesi. AKP'nin 2015-2019 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 38 taşınmazını kiralama ya da tahsis yoluyla yandaş derneklere verdiği ortaya çıktı. Listenin başını TÜRGEV ve TÜGVA ile Ensar çekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önceki dönem protokol ve tahsislerle AKP'ye yakınlığıyla bilinen vakıf ve derneklere verdiği taşınmazların tam listesi ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2015-2019 arası tam 38 taşınmazı kiralama veya tahsis yoluyla söz konusu dernek ve vakıflara vermiş. Liste incelendiğinde taşınmazların çoğunun Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın kurucusu, kızı Esra Albayrak'ın ise yönetim kurulu üyesi olduğu Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, TÜRGEV. Yine Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu'nda yer aldığı TÜGVA ve Karaman'daki çocuk taciziyle duyulan Ensar Vakfı'na verildiği görülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ortak hizmet protokolü yaparak 34 taşınmaz, doğrudan ise 4 taşınmaz tahsis edilmiş. Bazı taşınmazlar kiralama sözleşmeleri feshedilmesine karşın hala boşaltılmadı. Bazılarının hukuki süreci devam ediyor. Teslim alınan bazı taşınmazlar ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yeniden kazandırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin önceki dönem vakıflara ve derneklere ise 840 milyon lira harcamış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi müfettişleri tarafından bu tutarla ilgili hazırlanan rapora ise İçişleri Bakanlığı tarafından el konulmuştu. Dosyadan hala ses yok. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin kaynaklarından edinilen bilgiye göre, dernek ve vakıflara tahsis edilen taşınmazların tam listesi ve güncel durumları şöyle. TÜRGEV Mecidiyeköy, Dereboyu Caddesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi, 23 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. Bina İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Avcılar, Gümüşpala Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 23 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. 24 Aralık 2019 günü Hayat Boyu Öğrenme Müdürlüğü'ne teslim edildi. Hukuki süreç devam ediyor. Şişli, Darülaceze Caddesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 23 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, 10 Temmuz 2020'de teslim edildi. Hukuki süreç devam ediyor.
Fatih, Balabana Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 23 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. 30 Aralık 2019'da teslim edildi. Hukuki süreç devam ediyor. TÜGVA. Sarıyer, Ferahevler Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Büyükçekmece, 19 Mayıs Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 17 Ağustos 2020'de teslim edildi. Avcılar, Deniz Köşkler Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Silivri, Piri Mehmetpaşa Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 7 Mayıs 2020'de teslim edildi. Beşiktaş, Muradiye Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Bakırköy, Kartaltepe Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 12 Ağustos 2020'de teslim edildi. Şişli, Fulya Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Kadıköy, Hasanpaşa Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Çatalca, Ferhatpaşa Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 15 Temmuz 2020'de teslim edildi. Beylikdüzü, Barış Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 1 Ağustos 2020'de teslim edildi. Üsküdar, Ahmediye Mahallesi'ndeki temsilcilik binası için 3 Mart 2020'de fesih bildirimi yapıldı, bina boşaltılmadı. Sarıyer, Maslak Mahallesi'ndeki temsilcilik binası 13 Eylül 2019'da teslim edildi. Ensar Vakfı. Ataşehir, İnönü Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Çatalca, Kaleiçi Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Avcılar, Üniversite Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. Boşaltılan bina İstanbul Büyükşehir Belediyesi yurt binası olarak yeniden kiralandı. Hukuki süreç devam ediyor. Ataşehir, İnönü Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina 30 Kasım 2019'da teslim edildi. Hukuki süreç devam ediyor. Kartal, Cevizli Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Şişli, Mecidiyeköy Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina 8 Kasım 2019'da teslim edildi. Hukuki süreç devam ediyor.
Maltepe, Çınar Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı. Üsküdar Bulgurlu Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Kadıköy, Merdivenköy Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Gazi Osman Paşa, Merkez Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Üsküdar, Kısıklı Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Üsküdar, Küçük Çamlıca Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Üsküdar, Cumhuriyet Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Hukuki süreç devam ediyor. Asitane Derneği. Fatih, Hatice Sultan Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı, bina 30 Kasım 2019'da teslim edildi. Darülfünun İlahiyat Vakfı. Fatih, Kalkandere Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 22 Ağustos 2019'da fesih bildirimi yaptı. Bina boşaltıldı, Sağlık Hıfzı Sıhha Müdürlüğü'nün talebi üzerine yeniden kiralandı. İstanbul Enderun Eğitim ve Kültür Vakfı. Baba Halil Medresesi'nde vakıflardan kiralanan tanıtım ofisi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne tahsis edildi. İlim Yayma Vakfı. Eyüp, Silahtara Mahallesi'ndeki yurt binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 3 Mart 2020'de fesih bildirimi yaptı, bina teslim edilmedi. Önder İmam Hatipliler Derneği. Fatih, Sultanahmet Mahallesi'ndeki merkez binası için İstanbul Büyükşehir Belediyesi 3 Mart 2020'de fesih bildirimi yaptı. Bina teslim alındı, İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri hizmetlerinde kullanılmak üzere İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne tahsisi için İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yazı yazıldı. Yıllarca kullanacaklar.
Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi, kendi mülkiyetinde olan bazı taşınmazları da yandaş vakıf ve derneklere tahsis etti. Pendik, Şeyhli Mahallesi'ndeki taşınmaz, 7 Kasım 2018'de İlim Yayma Vakfı'na tahsis edildi. Tahsis süresi 2043'te son bulacak. Zeytinburnu, Kazlıçeşme Mahallesi'ndeki taşınmaz, 2 Nisan 2019'da Deniz Feneri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne tahsis edildi. Tahsis süresi 2029'da son bulacak. Pendik, Dolayoba Mahallesi'ndeki taşınmaz, 17 Eylül 2014'te İlim Yayma Cemiyeti'ne bedelsiz tahsis edildi. Tahsis süresi 2039'da sona erecek. Fatih, Kariye Mahallesi'ndeki taşınmaz, 12 Aralık 2018'de TÜGVA'ya tahsis edildi. Tahsis süresi 2043'te son bulacak. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Sizler, bize destek verdiğiniz sürece bizler gerçekleri tek tek açıklayacağız. Bu videonun 3. bölümü çok yakında.